Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Saat şu an sabah 5.30 civarı. Biraz önce kalktım. Umarım güzel bir yolculuk geçer. Şampiyonların kahvaltısı. Arkadaşlar birazdan yola çıkacağız. Görüşmek üzere o zaman, yolda da görüntü alırım. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yaklaşık 300 kilometre yol geldik. Yolda fazla görüntü çekemedim. Şu an böyle bir benzinlikteyiz. Göstereyim. Kısa bir mola verdik. Arkadaşlar daha demin benzinlikte çektiğim videodan sonra yaklaşık 130-140 kilometre daha geldik. Şu an böyle bir yerdeyiz. Kısa bir mola daha verdik. Evet arkadaşlar, tünele girerken size video almak istedim. Karadeniz'e girdik artık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ordu Fatsa sahile geldik. Yüzmeye geldik. Bayağı uzun bir yolculuk oldu. Yaklaşık 500 kilometrelik bir rotaydı Ankara'dan burası. Birazdan yüzeceğim. Arkadaşlar burası Fatsa Dolunay Çamlık diye geçiyor. Buralarda piknik falan yapıyorlar. Devamında da plaj var. Denizi gayet güzel. 3-4 kere girmişliğim vardı yani. Fazla derinleşmiyor hemen. Ve gayet temiz. Böyle bir yer. Şimdi sahile geldim arkadaşlar. Burada önceden voleybol sahası falan vardı. Şu an kaldırmışlar sanırım. Sahili böyle bir yer.
Şu kısımlar derin biraz. Ama garip bir şekilde buraya gelince derinlik azalıyor. Şu an su dizime kadar geliyor. Karşı tarafların da fazla derinleştiği söylenemez. Karşıda binalar var. İnsanlar yüzüyor. Karşı taraf dediğim gibi piknik yapma yerleri. Gördüğünüz gibi dizimde su. Oldukça temiz. Suyun dibi taşlık falan değil. Her taraf kum. Karşı taraflar belden yukarı derinlikte. Belin üstüne geliyor. Burası şu an neredeyse topuk denilebilir. Topuğun üstüne çıkmıyor. Bazı yerlerde deniz anaları var. Denk geldim birkaç tanesine. Bahsettiğim deniz anasını gördüm şimdi. Bunlardan bir sürü var. Oldukça büyük. Kamerada biraz küçük görünüyor ama. Arkadaşlar şimdi denizden çıktım. Böyle bir yere yemek yemeye geldik. Hünkar Restoran. Duymuş olabilirsiniz belki. O zaman yürüyelim içeriye. Burası bildiğim bir yer. Bayağı seviyorum. Evet arkadaşlar, restoranı çekeyim size. Böyle bir ortam. Karşıda deniz var. Gayet beğendiğim güzel bir yer. Şöyle çekeyim ortamı. Evet, akşam oldu. Biraz saçım başımla dağıldım. Köye geldik. Bu video köyde çekeceğim videoların ilkiydi. Diğer videolarda görüşmek üzere o zaman.